Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gençlerimiz öyle bir hazırlık yapmış ki şimdi kendilerine bir alkış isteyip yerine oturasım var. Mehmet Akif'in, merhum Mehmet Akif'in Asım'ın nesli dediği, Necip Fazıl'ın diriliş nesli diye ifade ettiği, Cennet Mekan rahmetli Erbakan hocamızın bu söylemi, bu fikri hayata geçirdiği, bundan elli sene önce ortada hiçbir şey yokken Müslümanlar şimdi biz ne yapacağız dediği bir anda hepinizin malumu bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar diyerek o başlattığı kutlu yolculuğun bugünkü geldiğimiz noktada elhamdülillah şu gördüğümüz gençlerle ülke satı mahallinde otuz bine yakın kendi bünyemizde sadece Anadolu gençliği olarak üniversite çalışmalarını yürüten, gayretle, azimle, fedakarlıkla, her şeyleriyle bir taraftan okullarını okurken diğer taraftan ailelerinden ayrı kalarak bu güzel çalışmaları en güzel şekilde devam ettiren, bütün çalışmalarımızda motor vazifesi gören üniversite gençliğimize teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Kendileri, kendileri bu hamleyle konuşmamızı, planladığımız konuşmanın metnini de tamamen değiştirmiş oldular. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Evet, bizler Anadolu Gençlik Derneği olarak şu an kırkıncı dönemimizi icra ediyoruz. Bundan kırk sene evvel bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Milli Gençlik Vakfı olarak çıkılan bu kutlu yolculukta bugün kırkıncı yılındayız. iki bin iki yılına kadar Milli Gençlik Vakfı olarak, iki bin iki yılından bugüne kadar da Anadolu Gençlik Derneği olarak insanların en hayırlısı, insanlığa faydalı olandır düsturuyla çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu yola önce ahlak ve maneviyat diyerek çıkıldı. Onun için Allah'ın rahmeti ve bereketi hiçbir zaman eksik olmadı. Allah'a sonsuz şükürler olsun ki kırk yıllık geçen süreçten sonra bugün baktığımızda yine biraz önce ifade ettiğim, övgüyle bahsettiğim üniversiteli kardeşlerimizin sene başında Eylül ayıyla birlikte kayıt çalışması süreciyle dönemimize başlıyoruz. Her sene Eylül ayında üniversitede kardeşlerimizi evlerimize ve yurtlarımıza kaydederek onların eğitimleriyle, ilk adım eğitimleriyle, haftalık sohbetleri, kantin, kantin muhabbetleri, yurt sohbetleri ve çeşitli eğitimlerle dönemlerimize başlıyoruz. Ekim, Kasım aylarında Üniversite çalışmalarımızla birlikte son iki senedir özellikle Siyer-i Nebi yarışmamız olan hızıyla devam ediyor. Siyer-i Nebi çalışmamıza bu sene Türkiye genelinde yüz elli bin liseli kardeşimiz katıldı. yüz elli bin liseli kardeşimize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatını anlattık. Onun örnek hayatını ifade eden Gaye İnsan Hazreti Muhammed adlı kitabı okuttuk ve bu kitaptan sınava girdiler. Ve bu kaybedeni olmayan bir yarışmaydı. Çünkü yüz elli bin kardeşimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın örnek hayatını okudular. Bu başlı başına bir kazanımdı. Hemen ardından bugün burada icra ettiğimiz ve sene içerisinde yaptığımız en önemli faaliyetlerden bir tanesi olan, yine merkezinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan, yine merkezinde Rabbimizin rızasını kazanmak olan bu güzel programda bir araya geldik. Mekke'nin Fethi Programı bugün bu salonla birlikte Türkiye genelinde altı yüz tane salonda ayrı ayrı aynı saat aynı gün içerisinde kutlanmakta. Türkiye genelinde altı yüz salonda on binlerce kardeşimiz modern dünyanın bütün karşımızdaki batılla, batıla paralel mücadelesine karşı biz hakkın safındayız, biz Allah'ın rızası için çalışıyoruz, biz sadece inandığımız gibi yaşamaya gayret ediyoruz demenin ifadesi olarak on binler olarak vücut bulmuş durumda elhamdülillah. Mekke Fethi programlarından sonra yoğun bir şekilde kış etkinlikleri ve liseli eğitim kamplarını icra etmek üzere hazırlık çalışmalarımıza başlıyoruz. Ocak ayında bu çalışmaların ardından Şubat ayına şehitleri anma programlarımız yapılmak üzere giriliyor. Mart ayında bu sene özellikle Çanakkale'deki şanlı mücadelenin yüzüncü yılı olması hasebiyle Çanakkale'deki yitirdiğimiz, bugün buralarda rahat rahat yaptığımız programların vesilesi olan, bize bugünleri bahşeden vesile olan iki yüz elli bin şehidimizi anma programları yapıyoruz. Özellikle bu sene bin dokuz yüz on beşten bugüne yüzüncü seneyi devriyesi olan Çanakkale şehitlerini anma programlarımızı icra etmek üzere inşallah iki yüz elli bin gencimizle Çanakkale'ye gidip orada kapsamlı bir program yapacağız. Yine orada da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anacağız. Okuduğumuz yüz binlerce hatimin hatim duasını yapıp ümmetin birliği için dua edeceğiz. Nisan ayında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anma programları, kutlu doğum programları yapıyoruz biliyorsunuz. Hemen ardından Mayıs ayında yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisine mazhar olmuş Kutlu komutan ve onun şanlı askerlerinin İstanbul'un fethini anıyoruz. Mayıs ayının ardından yine ülke genelinde iki yüz bine yakın gencimizle yaptığımız yaz etkinlikleri programımızın hazırlıkları başlıyor ve yaz tatiliyle birlikte gençlerimize yaz etkinlikleri programları yapıyoruz. Genel itibariyle Anadolu Gençlik Derneği olarak ülke genelinde il il yaptığımız çalışmalar bunlar. İzmir'imizde de özet olarak yirmi iki tane ilçe temsilciliğimizle birlikte yirmi yedi personelimizle, yedi yüz yirmi dokuz teşkilat mensubumuzla, bunun yanında dört yüze yakın bünyemizde kalan öğrencilerimizle, üç üniversite yurdumuz, iki tane hazırlığını yaptığımız yeni üniversite yurdumuz, iki anaokulumuz, bir aşevimiz, merkezde bir yönetim il binamız ve tüm inanmış dava kardeşlerimiz bu çalışmalara maddi manevi destek olan abilerimizle birlikte bu hayırlı çalışmaları yürütmeye gayret ediyoruz. Bu hayırlı işlerde kim zerre miktarı destek olduysa Allah ondan razı olsun. Cenab-ı Allah cümlemizi cennetine koysun. Cennetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu eylesin. Bununla birlikte son olarak gecenin önemine binaen rahmetli Erbakan hocamızın bin dokuz yüz doksan yedi senesinde Ankara'da Diyanet Vakfı'nın düzenlediği Kutlu Doğum programında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la alakalı Mekke'nin fethini ifade eden kısa bir anekdotla huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Erbakan hocamız anlatmıştı. Batılı bir yazar, araştırmacı, tarihçi John Davenport İslam'ı araştırıyor ve İslam tarihinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını ele alıyor. Öncelikle baktım ki diyor Hazreti Muhammed'e, çocukluğu en güzel bir şekilde geçirmiş. Gençliğine baktım, evet bu insan benim okuduğum en güzel insan. Gençliğinden sonra İslam'ın Kur'an'la birlikte inmesi, vahiy dönemi, bütün mücadelesi, çocukluğundan ölümüne kadar kalem kalem, her kademeye baktığımda evet gerçekten bu insan dünyanın en güzel, en iyi insanı olabilir dedim. Ama bir şekilde içim bu hak peygamberdir, bu dinde hak dindir diyemedim. Ama ne zaman ki Mekke'nin fethini ele aldığımda, Mekke'nin fethinden sonra Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam O tarih itibariyle o güne kadar kendisine yapılan bütün zulümlere karşı, kendisine işkence eden bütün insanlara karşı elinde güç bulunduğu halde onlara istediği şekilde istediği cezayı verebilme hakkı durumu oluştuğu halde onların affetmesini gördüm. Yine baktım, yine Medine-i Münevvere'de, yine iki odalı evinde, yine arpa unundan yapılmış ekmekle, yine iki tane hurmayla hayatını devam ettiren ve yine hasır üzerinde uyumaya devam eden insan olduğunu öğrendim ve bu şekilde ancak Allah'ın hak peygamberi yaşayabilir. Bu tavrı ancak Allah'ın hak peygamberi gösterebilir dedim. Secdeye kapandım, şehadet getirdim, Müslüman oldum diyor. Cenab-ı Allah cümlemizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yakışır bir ümmet, Osmanlı şanlı ecdadımıza yakışır bir torun, anne babalarımıza asi gelmeyen, vatanına milletine hizmet eden, yalnız Allah rızası için çalışan kullarından eylesin. Rabbim hepimizden razı olsun. Geceniz hayırlı mübarek olsun. Tekraren hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm.